Allah'a talip olan insanların işleri çok şerefli bir iş. Şerefli olduğu kadar da pahalı bir iş. Siz bu pahalı işe talip olmuşsunuz. Ramazan-ı Şerif'te bütün varlığınızı ortaya dökseniz, Kurban Bayramı'nda yeniden bir fedakarlıkta bulunmak iktiza eder. Enbiya-i İzam'ın yolundasınız. Evliya-i Fiham'ın yolundasınız. Asfiya, Ebrar ve Mukarrebinin, Mukarrebinin yolundasınız. Onların yaptıkları şeye talipsiniz. Bu onların gireceği yere talipsiniz. Pahalı bir işe talip olduğunuzdan dolayı bu pahalı şeyi inşallah pahalı pahalı alacaksınız. Senede birkaç defa böyle himmet mevsimi olsa ve her mevsimde sizin himmetinize müracaat etseler, her mevsimde dökülseniz, saçılsanız yine de bu işin fiyatını tam ödemiş olamazsınız. Nasıl ki Seyyidina Hazreti İsmail'in fiyatı semadan geliyor. Nasıl ki o kurbiyetin fiyatını Seyyidina Hazreti İbrahim senelerce aradığı ve çok sonra bulduğu, bulup çok şey bulduğu onunla oğlunu feda etmekle elde edeceğine inanıyor. Sizler de bu kadar لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. En sevdiğiniz şeyleri gözden, gönülden çıkarıp infak etmedikten sonra birru takvaya nail olamazsınız fehvasınca. Allah indinde ebrardan olma ve sonra ona en yakın olma, dini mübin İslam'dan en iyi yararlananlardan olma, takvanın manasına telmihte bulunuyorum. Olabilmek için nazarınızda en değerli, en kıymetli şeyleri feda edeceksiniz. Feda edecek ve bulacaksınız. Onu bulunca da her şeyi bulmuş olacaksınız. Fedailerle diyorum. Hikem-i Atayiye'den naklediyor Söz Sultanı. مَاذَا وَجَدَ مَنْ فَقَدَ ve مَاذَا فَقَدَ مَنْ وَجَدَ. Onu bulan ne kaybetmiştir? Onu kaybeden ne bulmuştur ki? Allah'ı kaybeden ne bulmuştur ki? Ve onu bulan ne kaybetmiştir ki? Siz onu bulma yolundasınız. Buluyorsunuz. Emarelerini çok gördünüz. Emarelerin şafağında ona dair nice ışıklara şahit oldunuz. Ve bundan sonra yapacağınız şeylerde de size çok şeyler gösterecek. İçinize ne inşirahlar salacak, ne zevki ruhanilerle inşallah sizi coşturacak. Ama dişinizi sıkacak, bir miktar daha şu size açılan hizmet zemininde hizmet vereceksiniz.